Öf öf, bulamadım ki tatil yeri. Acaba Reyagil buldum ya. Dur bir Robert'a da sorayım ben. Robert,
Efendim?
tatil yeri buldun mu? Ben bulamadım ya.
Üf, ben de bakıyorum işte ama bulamıyorum.
Bir dakika bir dakika. Biz niye güzel otelli olanları Google'a yazmıyoruz ki direkt buluyoruz?
Aynen.
Tamam, ben Reyagil'e de söyleyeyim. Ben bir yer bulurum şimdi, onları arayayım.
Tamam.
Alo. Alo. Şey, tatil yeri buldunuz mu siz? Yok ya, biz daha evde değiliz, dışarıdayız. Tamam tamam, biz buluyoruz şu anda. Tamam, biz dışarıda bakarız telefonumuza. Tamam, görüşürüz. Bu arada bu akşam yola çıkacağız. Tamam, ben valizleri falan hazırlarım. Bir dakika Robert. Tüm oteller dolu.
Efendim?
Yani tüm ülkelerde falan.
Nasıl ya?
Ama 3-4 tane kalmış ülke olarak.
Oha, nasıl? O zaman bulacağız işte bir tane yöntem.
Bir dakika bir dakika. Oraya gideceğiz.
Evet, tahmin ettiğim gibi.
Tamam. Hemen çocuklara söyleyeyim. Bir dakika bir dakika. Biz söylemeden önce otelleri bulmadık ki.
E buluruz işte.
O otelde en sevdiğimiz şehir, ülkede ve bize göre 3 tane oda kalmış.
Ne? İnanamıyorum. O zaman hemen kimse almadan almalıyız.
Otel çok güzel, 5 yıldızlı. Hemen alalım.
Tamam, hadi hadi hemen yapalım. Kimse almadan. Kredi kartın nerede?
Robert, o senin kredi kartın değil mi? Ben niye şey yapıyorum? Neyse neyse, hemen bulup geliyorum.
Tamam.
Ay Robert en son bana vermişti ya. Bu kredi kartı nerede? Öf, bu kartı şimdi nereden bulacağım? Çabuk, kimse almadan. Şu bilgisayarı da bırakayım. Bir dakika, en son ben birinci kattaydım. Birinci kata. Şimdi otel satılabilir. Geldim geldim. Şurada. Yok, orada da yok. Şuralara bakayım. Yok. Bu benim kredi kartım. Aa, bu Robert'un değil mi? Bir dakika bakayım. Onunki sarıydı. Evet evet, bu.
Çabuk merdiveni çıkayım da gideyim. Robert!
Efendim.
Al çabuk çabuk çabuk, öde öde.
Tamam, hemen yapıyorum hemen.
Çabuk.
Al kredi kartını, şimdi lazım değil.
Robert ne demek? Alamadın mı?
Evet.
Artık ay söyleyemiyorum daha. Hevesimiz bile kalmadı. İşte bir tane Almanya'ya falan gidelim. Oradan alırsın.
Tamam.
Hevesim de kalmadı zaten.
Kimse de alamadık diye.
Ne? Robert, ben de inandım. Bir daha böyle şaka olmaz zaten. Hevesim kaçmıştı, geri geldi. Aldın mı cidden?
Evet.
Bakayım. Tamam. Şu da şurada kalsın. Ay ben çocuklara haber vereyim de gece akşam yola çıkacağız. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Aragaz, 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 aragaz. O araba bir kere araba. Nasıl aragaz varmış? Motoru olsaydı olurdu. Sen o lip balmını beynine sokarsan olur belki. Aragaz, aragaz, aragaz. Of. Şirinle uğraşacağıma guloşumu sürerim daha iyi. Çocuklar buna çok sevinecek. Hemen söylemeliyim. Çocuklar.
Efendik.
Ne oldu ya? Çabuk valiz vereceğim size. Valizlerinizi hazırlayın. Yine nereye gideceğiz? Nereye gidiyoruz? Evet anne ya, bizi çok meraklandırdın. Siz orasını sürpriz olsun. Ben şimdi size valiz vereceğim. Orayı hazırlayın. Sakın gereksiz eşyaları koymayın. Sonra çok ağır yapıyorsunuz çantayı. Yuppi! Yaz tatiline gidiyoruz. Evet. Ama bekleyin çocuklar, size valizi getiriyorum. Gece akşam yola çıkacağız. O yüzden şimdi uyuyacağız. Yemek yaptıktan sonra. Hiçbir ama uykum gelmemişti ama neyse. Tamam hadi çocuklar, ben size valiz getiriyorum. Şimdi ben çocuklara valiz vereyim, ona koysunlar. Ay bu tam olur çocuklara. Bir de en büyüğü değil de işte büyük denir. Nerede?
Ben valizimi hazırlayacağım mı? Sonra hazırlarsın. Tamam. Alın çocuklar valizinizi. Ama bak dediğim gibi gereksiz eşya koymayın. Ağır olur.
Tamam.
Tamam anne, biz hemen dolduruyoruz valizimizi işte. Sen daha Türkçe konuşmayı bilmiyorsun. Daha konuşacağım. Neyse ben başlıyorum işte ne koyacaksam. İlk önce sen başla kardeşim. Tamam. Şimdi mayodan başlamak istiyorum. Annemle biz bunu almıştık. Aynı olmak için tabii ki de bunu alacağım. Bunu da almak istiyorum. Bunu mayomu almayacağım. Evet, uyuma kıyafeti için alacağım. Akşam yemeği için alacağım. Öylesine falan otelde otururum diye alırım bunu. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Başka. Bir de bunu alacağım. Tamam, sıra bende. Ben de bunu alacağım. Bunu alacağım. Bunu alsam mı ya? Bir dakika. Ben bunu alayım. Niye sessiz konuşuyorsun? Öylesine. Bir de bunu alacağım. Oo, babamla aynı olacaktık ama ben niye bunu giydiysem ama yine de bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Bir tane daha alacağım. Bir de bunu alacağım geceliğime. Tamam, şimdi tokalara geçeceğiz. Toka derken şapka da var. Bakayım. Ya bu benim miydi ya? Dur. Tamam, bu seninmiş. Ben bunu alırım. Ben bunu almayacağım. Evet, ben bunu alacağım. Öf, şu ojeyi şuradan çek. Ben bunu alırım. Aa, şurada gözlükler var. Öf, bebekmişim ya. Oo, bu çok güzel. Bu gözlüğü de alacağım. Olmazsa olmazı havalı şapka. Ay ben bunu alacağım mı? Alayım mı? Alayım alayım. Bir dakika. Ben lip balmsız yaşayamam. Şaka şaka yaşarım tabii ki. Arkadaşlar bunu alacağım. Tarağımı alacağım. Bu kadar.
Boş ver, almayacağım arkadaşlar şimdiden. Dur şurada ne var? Güneş kremlerimizi unuttuk ya. Bizim kullandığımız en çok buydu. Babam bize bunu getiriyordu. Top olarak hangisini alalım? Hangisini alalım sence? Şu olan şeffafın yanındaki. Tamam, bu topu alıyoruz. Ay ne alsam ki başka? Ay bir oyuncağımı alayım. Ben bunu alacağım. Ben de bunu alacağım. Gece yatarken sığmadı. Şu lip balmamı şuraya koyarsam sığdı. Ağır mı? Abi taşısana şunu. Ne ağır değil ki bu. Korkak da çıkma, tamam mı? Ay kediler, siz taşımamıza yardım edin, gelin. Hep beraber taşıyalım. Şu valizi annemgile götürelim. Ne diyorsun Eva ya? Şunu annemgile götürelim de. Ben su içeceğim zaten. Annemgil nerede? Çabuk şunu kaydıralım. Sen de mi geliyorsun? Evet. Çocuklar. Baba anne, biz bunu kaydıracaktık. Hafif diyene bak bir de. Çocuklar ya. Alemsiniz ya. Biz söyleseydiniz biz kaldırırdık zaten. Aynen çocuklar. Siz bizim gibi daha olamadınız ki zaten, büyümediniz. Siz daha küçük çocuksunuz. Hiç de bile her gün spor yapan birisinden bir şey yapıyorsunuz. Neyse ben odama gidiyorum. Beni de bekle. Gelin bakalım. Ay sen de valizini hazırlayacak mısın? Evet evet. Tam o zaman ben şey yapacağım.
Çabuk kamera.
Neydi? Neydi ya? Ben bekliyorum, çocukların yanına gideceğim. Çocuklara yemek falan hazırlarım. Sen de hazırla, sonra ben hazırlayacağım zaten. Tamam hayatım. Hangi valizi alsam? Oh biz bu kadar valizi ne yaptık ya? Kesin Sella sipariş etmiştir. Evet, benim tam benlik. Şimdi ne alsam? Şunu alacağım. Tam yazdık zaten. Şu da iyi. Oh geldik mayolara. Mayo değil de şort. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu. Şunu. Yok, bunu almayayım. Bunu alacağım. Bunu Sella ile takım olmak için inşallah Sella da alır. Ay ben Sella'nın kıyafetini aldım.
Bunu alacağım. Tamam. Çok almışım bir de ya. Başka ne alsam? Koş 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 koş. Ay ben de her şeyi. Şimdi güneş kremi olarak kendime şunu alayım. Bir de başka bir şey yok. Kredi kartımı alayım. Telefonumu sonra alırım. Bu kadar yani. Benimkini de buraya koyayım. Şunları da kapının önüne koyayım şöyle. Tamam. Şimdi ben de alt katayım. Şimdi valizimi de koyayım. Artık hazırlayayım. Bu valiz yeter mi ki? Neyse. Ay akşam yemeği için. Çok güzel. Mayo bunu almazsam olmaz. Bunu almazsam olmaz. Şunu alayım yedek. Bunu alacağım. Bunu almayayım. Bunu yolculukta giyerim. Bunu almayayım. Ay ben bunu almayacaksam ne alacağım ki? Şunu alayım. Şunu. Sonra ne alsam bunu alayım. Bu kadar galiba. Evet sadece bunları aldım. Bir de güneş kremim bunu kullanacağım. Parfümüm bu olacak. Buradan da bu. Şimdi makyaj çantamı da için makyaj çantası almaya gideceğim. Şimdi telefonumu koyayım. Şimdi telefonumu kullanmayacağım zaten. Ay burada kırılır mırılır yok yok. Şimdi gözlüklerim. Ay şu tam yazlık. Bir dakika bir dakika, ben bu gözlüğü niye almıyorum?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, hangisi? Bu. Tamam. Hangi çanta? Bu. Eğer sığarlarsa. Kapanıyor mu? Bekleyin bakayım. Hı, tamam. Şimdi kendi telefonumu buraya koyacağım. Ay şu şapka olmazsa ne yaparım? Çocuklar orada zaten şampuan veriyorlar. O yüzden bunları almayacağım. Evet, bunları aldım, bitti. Ay bu olmadan nasıl olacak? Hemen koşalım. Robert telefonunu burada bırakmış diyeceğim. Bunları buraya koyayım. Oho, daha bir tane daha valiz gelecek.
Yani. Hı hı. Evet. Burada diş macunları. Herkesin diş macununu koyalım. Sonra unuttum ben dişimi fırçalamadım demesinler yani. Robert parfümünü almamış. Ah, çok yoruldum. Şu gözlüğü takayım. Neyse ben de gideyim artık. Robert sen bu kıyafetinle mi uyuyacaksın? Evet ya, rahat zaten. En azından kramponunu çıkarsaydın. Neyse çıkartayım da yatayım. Tamam ben çocuklara bakayım. Ay hala perhaneyle dolaşıyorum ya. Ay sizi yarın anneannenize bırakacağız. Oğlum sen daha yapmadın mı? Ya anne ben şey yapacaktım, tuvalete gidecektim. Tamam oğlum. Ben niye böyle konuştum? Lia yapmış. Hı, bitti. Tamam oğlum. Ben de gideyim. Ay gözlüğümü unuttum ya. Oğlum yine nereye? Anne su içeceğim. Oğlum burada var ya, termosuna soğuk su koyuyorsunuz, içmiyorsunuz. Tamam. İyi geceler. Ay Lia, ay yine ne oldu? Bir tuvalete gidiyor bir de su içiyor. Neyse ya, bana çekmiş yani benim küçüklüğüm. Aynen sen şimdi küçüklüğünü hatırlıyorsundur. Hatırlamaz olur muyum? Neyse ben de üstümü değiştireyim. Yok ya, ben de bu kıyafetlerle rahat edemem. Ben de değiştireceğim. Ben şeyleri bırakacağım diye bunları kapının önüne koyar mısın? Tamam canım, hemen koyayım. Tamam. Tamam. Artık biz de yatalım zaten çok geç oldu. İyi geceler. İyi geceler.